Aa anne, hayrola bu saatte?
İnsan annesini böyle mi karşılar? İçeri davet etmeyecek misin?
Kusura bakma anne, bir an seni karşımda görünce. Hoş geldin, gel.
Hoş bulduk.
Günaydın anneanneciğim.
Günaydın canım, nasılsın?
İyiyim. Doktor bana iğne yaparken hiç ağlamadım.
Aferin sana.
Hadi kızım sen odana in, televizyon seyret biraz. Aferin. Sana ne ikram edeyim anne, çay kahve?
Yok kızım, bir şey istemem, otur sen.
Evde bir şey mi oldu anne?
Yok canım, ne olacak?
Babam nasıl?
Aman onun keyfi pek yerinde. Sabah akşam misafirleriyle beraber.
E anlat bakalım nasıldı dün akşam? Senin için çok zor değil mi?
Kendini benim yerime koysana Asya. Sen de annesin, senin de evladın var. Sen olsan ne yapardın? Nasıl dayanırdın?
Haklısın anne, ne diyeyim?
Hadi Zilan'ı getirdiler, Hazar'la evlendirdiler. Ama anasını babasını getirmek de ne demek oluyor? Hasan'ın bu yaptığını hiç bağışlamayacağım. Akşam baktım da Hazar'la ona. Hiç yakıştıramadım. <laughs> Burcu geldi aklıma. Benim gelinim o kız olmalıydı. Zilan değil.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.